Kar yağıyor lapa lapa, iş yapan yok bakan lafa, çalışmaz mı bu taş kafa, boş kafanın avradını. Millet soğuktan donuyor, odun kömür bulamıyor, bulsa bile alamıyor, vermeyenin avradını. Yakıt yok, işler hep durdu, fabrikalar işçi kovdu, stokçular vurgun vurdu, vuranın da avradını. Kanlarımız akar yere, bu gidiş bilmem ki nere, bu milleti birbirine kırdıranın avradını. Bir lokma ekmeği için çile çeker bin bir biçim, gözlerinde yaşlar sicim, sebebinin avradını. Pasaportunu alıyor, gavur elini buluyor, kaçak işçi sayılıyor, sayanın da avradını. Görür de görmüyorum der, duyar da duymuyorum der, deveyi hamuduyla yer, yiyenin de avradını. İşçinin kanını emer, sırtına vurmuştur semer, sıka sıka koptu kemer, sık diyenin avradını.
Benim adım Avaz Ali, ben de dedim bu sözleri, bana kim diyorsa deli, diyenin de avradını, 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 avradını.
Gene ne oldu da sövüp duruyorsun?
Ulan sövmeyem de çatlayan mı ha? Demeyem de patlayan mı ha?
Ay canım, niye patlayasın, niye çatlayasın?
Ya valla çatlarım da patlarım da. Daha kızarsam hoplarım da. Daha kızarsam zıplarım da. Daha da kızarsam bir kalıp buz alır üstüne otururum, kendimi soğuturum.
<laughs> Ay canım anlat anlat, açılırsın. Nedir seni bu kadar kızdıran?
Ne mi? Daha ne olsun be? Ulan yılbaşı tatilini vatanında geçirip sonra da işine dönmek isteyen işçilerimiz İstanbul Havaalanı'nda 4 gün betonun üstünde yatmış.
Vah vah vah! Niye yatmış?
Niye yatmayacak? Gidiş geliş bilet veren şirket getirmiş götürmemiş.
Niye?
<laughs> Uçak yokmuş. <laughs>
Aa, peki hükümet ne yapmış?
Ne bileyim ulan, başbakana sor.
Haklısın canım, haklısın. Sakin ol, kızma, üzülme.
Ulan kızmamak üzülmemek elden mi be? Odun yok, kömür yok, gaz yok, mazot yok. <laughs> Vallahi ne olacak yani, fakir fukara doni hanım doni ya.
Ay vah vah vah! Peki nasıl ısınıyorlar?
Nasıl ısınacak? Odanın ortasına sıçıp etrafına toplanırlar, dumanından ısınırlar ya.
<laughs>
Allah Allah.
Vah vah vah! Allah bizi saklasın ayol.
Allah niye saklasın? İnsanların çoğu Allah demeyi unuttu. Herkes birbirini kazıklı, kör tuttuğunu şey ediyor. İnsanlar akıllarını başlarına toplamazlarsa yakında dünya ters dönüyor. Ondan sonra yepyeni bir dünya karıcığım, cennet gibi.
Nasıl yani?
İnsanlar birbirini seviyor, kardeşlik, dostluk, herkes el ele şarkılar söylüyor, tok açı doyuruyor, herkes birbirinin yanına koşuyor. Camiler, kiliseler Allah Allah sesleriyle çınlıyor.
Ah ah ah! Nerede böyle bir dünya, nerede?
Rüyada karıcığım, rüyada, rüyada karıcığım, rüyada, rüyada karıcığım, rüyada, rüyada karıcığım.